Herkese merhabalar, ben Serhan. Bugünkü konuğum badduck D M sıfır yedi drone. İsterseniz kutunun içinden neler çıkıyor hep birlikte bir bakalım. Kutunun içinden kendi çantasıyla geliyor. Çanta bence önemli. Drone'unuzu sağlıklı taşımak için böyle bir çanta gayet iş görür. Kalitesi de gayet güzel bir kalınlıkta drone'unuzu koruyacak seviyede. Drone'un kumanda boyutu gayet ideal, ele oturur bir boyutta. Kumandanın üstünde çeşitli butonlar var. Bunlara bakacağız daha sonra. Drone'un kendisi burada. Evet, kumandasını koyalım. Drone'umuzun kendisini de alalım. Çantayı da şöyle koyabiliriz. Drone'umuz gayet küçük, kompakt ve şirin bir yapıya sahip. Katlanan kanatlara sahip. Gördüğünüz gibi şu şekilde açabiliyoruz. Şunları da açalım. Şunları da açalım. Drone'un üzerinde biraz toz görürseniz şaşırmayın. Çünkü epey bir süre bunu test ettim ve yaşanmışlıkları olmuş olabilir üzerinde drone'un. Bu drone'u incelemem için bana dronmarket gönderdi. Drone Market'e de buradan çok teşekkür ederiz. Drone'un üzerinde badduck D M sıfır yedi yazısı bizi karşılıyor. Hemen onun üzerinde de bir sensör mevcut. Çıkıntılı bir sensör. Bu sensör ne işe yarıyor? Bu drone'un en önemli özelliklerinden biri olan üç yüz altmış derece engel tanıma sensörü bu üzerindeki. Bu sensör sayesinde cihaz çevresinde bulunan engelleri tanıyor ve ona göre hareket ediyor. Ya duruyor ya da işte sizin seçtiğiniz moda göre hareket ediyor. Bir adet açma kapama düğmesi tam burada bulunuyor. Ön tarafta bir adet kamerası mevcut. Bu gimbal'ı aşağı yukarı oynuyor. Ayrıca altında da küçük bir kamera bulunuyor. Bu da inmenize yardımcı olan bir kamera diyebilirim. Bu kameraya geçtiğinizde de tam dikey olarak indiğinizdeki yerdeki engelleri görmenizi sağlayan yardımcı olan bir kamera. Cihazın bataryası arkasında, şuradan çektiğinizde bataryayı görüyorsunuz ve bu bataryayla yaklaşık olarak on beş dakika rüzgarın şiddetine göre diyebilirim uçabiliyorsunuz. Ha, bunu şarj etmek istediğinizde de hemen şu bataryanın arka tarafında şarj girişi bulunuyor. Bunu U S B'ye takarak şarj edebiliyorsunuz.
Gelelim özelliklerine. İsterseniz kutu üzerinden ilerleyerek gidebiliriz. iki adet kamerası mevcut. Bir önde biri altta olmak üzere. Öndeki kamera bin seksen Full H D video kaydı alabiliyorsunuz. Öndeki kameranın gimbal'ını da aşağı yukarı hareket ettirebiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Fırçasız motorlara sahip drone'umuz. Ayrıca dediğim gibi engellerden kaçınmak için de üç yüz altmış derece bir sensörü mevcut. Kumandasına gelelim. Kumandasını telefon haznesini açtıktan sonra şu şekilde takıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buradan drone'unuzu kontrol ediyorsunuz. Bu arada bu drone'u nasıl uçuracağım diye düşünüyorsanız H F U F O adında bir uygulama mevcut. Bu uygulamayı da zaten kare kodları takip ederek ulaşabilirsiniz. Marketten indirdiğimiz uygulamayı kuruyoruz. Cihazın üstüne basılı tuttuğumuz zaman böyle bir ses duyduk ve açıldım diye size sesli bir bildiri gönderdi. Şimdi şöyle yapalım. Wi-Fi'den bağlanacağız. Kumandamızı da açıyoruz. Basılı tutarak açtık ve bik bik etti. Kumandamızla drone'umuzu birbirine eşleştirdikten sonra Wi-Fi ayarlarından H F ile başlayan Wi-Fi ağını seçiyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi bağlantı başarılı dedi. Şimdi bize bağlantıyı sağlayacak start diyoruz ve uygulama açıldı. Şu an gördüğünüz gibi beni gösteriyor uygulamanın ekranı. Gördüğünüz gibi beni görüyorsunuz. Tamam. Uygulamada drone'u nasıl kullanıyoruz? Bu butonlar ne işe yarıyor? Bu tuşlar ne işe yarıyor? Gelin şimdi bu uygulamayı bir inceleyelim. Neler var neler yok. Uygulamada birçok özellik mevcut. Sağ üstte bastığınız zaman burada neler yapmak istiyorsanız bunları seçebiliyorsunuz. İnsan takip edebiliyor. Elle yönlendirme verip işte baş, çekimi başlatıp durdurabiliyorsunuz. Belli bir çizim yaparak rotayı belirleyebiliyorsunuz ya da kameranın yönünü değiştirebiliyorsunuz. Mesela burada da alt kameraya geçti. Gördüğünüz gibi hemen normal direkt ön kameraya geçtiğinde de ön kameraya geçmiş oldu. yüzde otuz diye bir ibare var. Buna basınca drone'unuzun hızı aslında bu. Yavaş, orta, hızlı diyebiliriz bunun için. otuzda kullanmanız bence idealdir. Burada fotoğraf çekebileceğiniz bir buton, aşağıda video kaydını başlatabileceğiniz bir buton mevcut. TikTok'a video yükleyecekseniz burada ona kolaylık sağlayan bir buton mevcut. Drone'unuzu kaldırmak istediğinizde de sol aşağıda bir buton var. Bunu indirmek için, bunu kaldırmak için buna basıyorsunuz. Tabi drone'unuzu başlatmadan önce, kaldırmadan önce drone'unuzu kalibre etmeniz gerekiyor. Bunun için de kumandadan her iki butonu aşağıya doğru, çapraz aşağıya doğru indiriyorsunuz. Bunu yaptığınızda drone'unuzun ışıkları yanıp söndüğü zaman ben kalibre oldum diyor. Hemen bu işlemi yapalım. Bir bip sesi geldi ve bir iki saniyelik sinyalden sonra işlemi tamamladı. Bu kalibre yetmezseniz uçuşlarınızda düzgün bir uçuş sağlayamazsınız. Bunu uçuşa başlamadan önce yapmanızı tavsiye ediyorum. Şu an tabii kapalı bir ortamda bulunduğumuz için burada uçuşu gerçekleştiremeyeceğim ama dışarıda uçtuğum görüntüleri de ben anlatırken aralara koyacağım. Mesela kumandada aşağı yukarı tuşları var ve burada drone'un gimbal ön kamerasını yukarı aşağı ayarlayabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada takla attırabiliyorsunuz bu drone'a. Takla tuşuna bastıktan sonra yönünü belirttikten sonra sağa ya da sola taklasını atıyor. Yeterli bir alan varsa bunu deneyin. Dar alanlarda denemenizi tavsiye etmem. Kumandanın sağ aşağısında engelleri aşıp aşmayacağını bildiren seçebileceğiniz bir buton mevcut. Kumandanın joystickleri de gayet yeterli bir akışkanlığa sahip.
Badduck D M sıfır yedi uygun fiyatlı ve başlangıç için drone arayanlara güzel bir çözüm olabilir. on dört yaş ve üstü ibaresi mevcut. Yani bu genç arkadaşların ilk drone ile tanıştığı, uygun fiyatlı drone aradıklarında arama listelerine girebilecek bir drone diyebilirim. Üstünde bulunan üç yüz altmış derece sensörünün de olması gayet avantajlı bir özellik. Yeni kullanıcılar için bu üç yüz altmış derece engel sensörü daha güvenli uçuşlar yapmanızı sağlayabilir. Ön tarafta da iki tane ayağı var. Arka tarafta da şu bölgelerde inmesini sağlayan iki bölgesi var. Drone hafif. Badduck D M sıfır yedi gördüğünüz gibi küçük kompakt tasarıma sahip, katlanabiliyor. Cebinize bile girebilir bu boyutuyla. iki bin miliamper bataryası var ve bu batarya yaklaşık olarak bir saatte doluyor ve on on beş dakika civarında da bir uçuş sağlıyor. Tabi bu süre rüzgara göre de değişiklik gösterebiliyor. Görüntü aktarım mesafesi ise yüz metre olarak belirtilmiş. Bu drone'u kimler almalı? Uygun fiyatlı ve kolay uçurulabilir bir drone arıyorsanız badduck D M sıfır yediyi inceleme listenize ekleyebilirsiniz. Çünkü üzerinde bulunan üç yüz altmış derece engel tanıma sensörüyle daha kolay adapte olabilirsiniz drone uçurma işine. Bu fiyata bu özellikleri veriyor olması badduck D M sıfır yediyi bir tık öne çıkarıyor diyebilirim. Özellikle drone almak, drone uçurmak isteyen genç kardeşlerimiz bu tarz giriş seviyesi cihazlarla kendilerini geliştirebilirler. Tabi bu tarz giriş seviyesi dronlarla sinematik videolar çekemezsiniz ama drone'a giriş seviyesi için yeterli bir görüntü seviyesi sunuyor diyebilirim. Eğer önceliğiniz drone uçurmaksa, sinematik görüntüler elde etmek değilse ve giriş seviyesinde bir drone arıyorsanız uygun fiyatlı badduck D M sıfır yedide inceleme listenize ekleyebilirsiniz. Benim bu drone hakkında söyleyebileceklerim şimdilik bu kadar. Eğer aklınıza takılan başka bir soru olursa aşağı yorumlara yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Badduck D M sıfır yediyi test uçuşuna çıkartıyoruz. Bakalım nasıl gidiyor. Arası da bu şekilde kaydediyor. Böyle bir kayıt kalitesi var. Full H D. Görüyorsunuz, şuradan yönlendiriyoruz. Böyle. Özgen de bana yardım ediyor.